Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. FIFA 15 Türkiye ile Zorlu Hedefler serisinin 31. bölümüyle karşınızdayım. Sercan Yıldırım, Sercan Yıldırım, Sercan Yıldırım, Sercan Yıldırım! İşte Sercan Yıldırım'ın efsane gollerinden biri daha. Türkiye 1-0 öne geçti. Yok böyle bir iş. Sercan Yıldırım ince bilek hareketleri. Defansı tespihe dizdi, tespihe. 1-0 öndeyiz. Ah bu Sercan'la, Nadir Çiftçi'yle ben neler neler yapmıştım. Şimdi değiştirirken zaman kaybı olacak. Defansı oraya koyacak. Bunları ayarlamak zorundaydım.
And it's a change in midfield that we're about to see take place now.
Direkt vuracağım arkadaşlar. 24 metre. Selçuk İnan vurdu. Vurdu. Gol oldu. Rakip defansı yetişemeden çizgiye Selçuk İnan golü taktı. 2-0 oldu işte. Frikik gollerini affetmiyoruz biliyorsunuz. Oyuncu koşarken birbirine girmiş kaleciyle defans. Yapabilecekleri çok bir şey yok. Tekrar tekrar izliyoruz. Kusura bakma rakip. Oyunu kaydettiğimiz için golü tekrar tekrar izlemek zorundayız. Selçuk İnan'la 2-0 öne geçtik. Bravo Türkiye. Mücadelemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Division 4'teyiz. 7 puanımız var. Almamız gereken puan ise 9. Son 4 maçımız, 4 maçın 3'ünü mutlaka kazanmak zorundayız. Bir üst lige çıkabilmek için. Son maçımız galibiyetti. Ondan önceki mağlubiyetlerimiz de bundan 2,5 ay öncesinden kalma. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maça başlayacağım. Kadroda çok fazla bir değişiklik yapamadım çünkü altınım yok. 7-8 bin civarında bir altınım var. Şu an transferle uğraşmak istemiyorum. İyi giden takımı bozmak istemiyorum. Mağlubiyet aldığım andan itibaren elimdeki parayla birkaç oyuncu transfer edeceğim. Kalede Onur Kıvrak, Caner, Serdar Aziz, Semih Kaya, Gökhan Gönül, Selçuk İnan, işte Hakan Çalhanoğlu ile Oğuzhan Özyakup'u değiştirdim. Arda'yı ben burada çok daha fazla seviyorum. Burada performans alıyorum Arda'dan. Çünkü ileriye koyduğum zaman arkadaşlar kendi mevkisine yavaş kalıyor. Kullanamıyorum. Burası güzel. Defansif özellikleri de yüksek olan bir oyuncu olduğu için burada çok fazla ikili mücadelede top kazandırıyor bana. Pas servis edip pas dağıtıp şut da çekebiliyorum. Arda için burası bence harika. Sol tarafta Olcay, Sercan Yıldırım adamımız. Sağ tarafta da Gökhan Töre. Duruma göre değişiklikler gelecek. Gökhan Töre ve Sercan değişikliği gelebilir. Zaman kaybetmeden aratıyorum. Umarım bağlantıda yine sıkıntı olmaz. Türkiye ile Zorlu Hedefler serisinde güzel bir bölüm olmasını temenni ediyorum. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başlıyoruz.
Rakibi bulduk. Evet, deplasmandayız. Bağlantı problemi yok gibi. Değiştirdi. Kırmızı formayla sahadayız. Haydi Türkiye. Can win takımın adı 82. Derecesi bakıyoruz. Şöyle bir Tevez'i var. Rooney'si var. Pepe'si var. Var da var arkadaşlar. İspanya karması kurmuş. İleride de İngiltere'de top oynayan futbolcular var. Evet, başlıyoruz.
Welcome to EA Sports live coverage of FIFA
Haydi Türkiye. Haydi başarılı bir maç daha bizim olsun. Sakin, akıllı takım futbolu.
They're coming with this game in great form after winning last time out.
Biz bireysel oyuncularıyla değil, biz altın yürekli çocukların, bütün oyuncuların birbirine dokunmasıyla oluşan bir takımız.
Can they repeat that in this one? It's not Argentina.
Hepsi birbirine değecek ki o enerjiyi hissedeceğiz.
Superb display in that victory in their last game.
Haydi Caner. Oğuzhan Özyakup güzel pas.
They want to build on that now.
It could be a fantastic They get another one here, they're going to be a very strong force this season.
Arda Turan. Arda ara pası yanlış yere. İşte Ultimate Team'de bu sıkıntılar var ya. Aşağıya attım o pası be. İyi başladık gibi ama Tevez golü yiyebiliriz.
Carlos Tevez. Good work to get to it.
Bravo lan. Ah!
They need to try and get the ball back now.
Abi Ultimate Team bomba ya. Yemin ederim bomba. Donma.
Remy, he's up to the challenge.
Donma. Kaldıramam bir donma. Çok enteresan başladı maç.
Remy, he's coming forward with some danger.
Çok enteresan başladı. O enteresanı da kırarız.
Caner Erkin.
Kırdık. Yıllar boyunca kırdık.
Oh, he loves that, doesn't he?
Aylar boyunca kırdık.
He's come off for him again.
Oo, çok gecikme var arkadaşlar. Sıkıntılı bir maç. Ama bırakmayacağız ne olursa olsun. Oğuzhan Özyakup. Pepe.
Trying to find Remy.
Offside.
He might be through. Into the chance.
Offside, heyecanlandırma bizi ya.
Offside call just at the moment where they thought they were going to get the even score.
Şimdi çok sakin bir futbol oynamamız lazım.
Fair play to that defence. They were all in touch with each other.
Bağlantıda bariz problemler var.
Good line that they
Sakin, akıllı, tık tık gördüğümüz yere bir önceki maçta yaptığımız gibi.
Erkin.
Kısıtlı kadromuz ancak böyle bu işin üstesinden gelebilir.
It's a return ball.
Gökhan Gönül. Sol tarafa. Harika top. Caner Erkin.
Efficiently be able to switch the play there.
Tek top oynuyoruz. Yavaş top.
Rafael Varane.
Evet. Gitti Sercan Yıldırım'a.
Never mind, brilliant defending in the circumstances.
Ah, geçmedi be. Wayne Rooney. Soldaki adamı kaçıracak biliyorum.
And here comes Wayne Rooney.
Yok daha neler.
Taken with it.
Yok daha neler.
Good hands, this goalkeeper. That's a good save.
Caner Erkin. Hadi çocuklar. Rakibin orta alanında boşluk var. O oyuncuyu kaçırdığım anda o boşluğu yakalayacağım.
Nicely done to keep on his feet and not just go to ground, hope he might get a free kick.
Abicim ne yapıyorsun Sercan Yıldırım? Devam o zaman. Devam o zaman, devam. Faul.
Referee's
Reminder that tickets for the next match will be on sale
blown now. He wanted to play the advantage, didn't see an advantage.
Ultimate Team kendine hakim olma modu ya. Gerçekten kendine hakim olma modu.
Quickly back to his feet.
Büyük ağırlık var.
And Erkin.
Akıllı oynamamız lazım. Akıllı oynamamız lazım.
Tura.
Arda Turan. Kaçtı Sercan Yıldırım.
Did well here.
Ah!
That's very well read.
Haydi devam ediyor.
And that's a very good interception.
Oğuzhan Özyakup. Ortaya.
Tura.
Büyük boşluklar var. Döndürmeyin. Döndürün. Şaşırdım.
Caner Erkin.
Caner. Ya abi tek top be.
Serkan Yıldırım.
Ya yemin ediyorum tek top oynaması lazımdı.
Azpilicueta.
Bir saniye.
Rooney.
Bir dakika. Olmuyor böyle.
It was a moment of satisfaction for Wayne Rooney, who scored against Uruguay to get on target again in a major tournament.
En sola. Çok güzel.
But of course, he couldn't help England get out of that particular group in 2014.
Şunu tık tık oynayabilseniz büyük işler başaracağım ama haydi Olcay Şahan. Haydi oğlum. Haydi gole git.
Here's the shot.
Olcay Casillas.
Shot. And the goalkeeper able to deal with it. That's a corner.
İyi oynayan taraf biziz ya. Gerçekten iyi oynayan taraf biziz. Caner Erkin. Gel bakalım.
Tevez
Ah! Çalım atarsa bittim. Çok güzel.
comes in with a tackle.
Sercan gitti. Sercan gitti.
That could be it. Oh, it's a clear chance. Got to be.
Sercan Yıldırım! 1-0 öne geçtik. Sercan'ın golüyle yine. İşte 85'li, 86'lı, 90'lı forvetlere taş çıkaran 69'luk forvetimiz Sercan Yıldırım yine sahneye çıktı. Ama golden önce o pasın da hakkını vermemiz lazım. Tebrikler Sercan Yıldırım. Takımımızı sırtlamaya devam eden isim sensin. Bravo oğlum. 1-0 öndeyiz deplasmanda. Gökhan Töre ve Sercan'ın gol sevinci ekranlara böyle yansıdı. Haydi çocuklar, Tevez. Bireysel oynayacak. Arda Turan, işte bunları sık sık yapmalı Arda Turan. Harikasınız çocuklar. Hedefimize ulaştık. Golü bulduk. Sıkıntılı yerlerde pas yapıyoruz.
Turan.
İyi paslaşıyoruz. Sercan gitti. Ah, aradan be oğlum.
An easy interception. Ndidi.
Kaydık, aldık.
Trying to find Tevez.
Bizde. Kaleye. Sakin. Kafa pası atsan daha güzel olurdu. Sercan yine gitti. Haydi Sercan. Aşağıya yukarıya şaşırtacağım.
Now Tevez.
Basın çocuklar.
Now a couple of touches of Carlos Tevez. He usually has more than most players in a match.
Müthiş hamle. Caner Erkin.
For a throw.
Dakika 35. Çok güzel top bizde. Gökhan Töre. Ah Gökhan ah. Golü yiyebiliriz.
Into the attacking third.
Şut çekecek. Offside.
Here's the chance. Just round the park.
Offside. Ya heyecanlandırma bizi, erkenden mi kaldır şu bayrağını? Çal düdüğünü ya. Topa vuruyor, sonuçlanıyor, ondan sonra bayrağı kaldırıyor.
They feel hard done by. Well offside. Look at the replays tonight, they'll See that the linesman got it right.
Taç herhalde, taç. Çok fazla bastım.
Throw in here.
Dakika 37 arkadaşlar, Remi taç atışını kullandı.
Peter.
Alırsak biter bu iş. Şaşıracaklar.
Now Rooney.
Ah, iyi geldiler.
Ndidi.
Lan. Güzel. Güzel çocuklar. Haydi Oğuzhan Özyakup. Gökhan Töre. Yürü git Gökhan Töre. Yürü. Kimse tutamaz seni. Gökhan Töre.
Cross blocked here by Pop.
Herhalde bir Gökhan değişikliği gelecek arkadaşlar. Hem yorgun Gökhan hem de son iki pozisyonda kötü işler yaptı.
Ndidi. And back it goes.
Çok güzel. O top bizde. Serdar Aziz bravo oğlum.
Committed himself to cover. He's got the ball, the defender, in a wide position.
Tek topla çıkar mıyız? Dakika 42. Ne yaptınız be? Al o topu. Geçirme.
He lets it go and
Bravo. Bravo Semih Kaya. Aslan gibisiniz aslan. Hayır. Abi şans ya. Çok güzel.
to win the ball back.
Haydi Gökhan Töre. Haydi Sercan Yıldırım yine gitti. Yürü Sercan.
And yielded it.
Yürü Sercan. Omuz yedik. Sercan ah. Pres. Ah. Bas.
Didi.
Bas. Hayır. Bitsin artık maç. Bitsin.
Remy.
Güzel. Çok güzel bir faul.
Free kick.
Hiç problem yok.
Central decision from the referee.
45. dakika artı 3 oynanıyor.
Free kick. Yellow card.
Sarı kartı gören oyuncu Serdar Aziz.
Referee's up. Definitely yellow.
İyi oynadık. İlk yarı biz oynadık.
Just a case of mistiming the tackle.
Rakibin nadiren geldiği ataklar vardı.
I think so. The referee doesn't need to make a mountain out of this molehill, but it is a foul.
Haydi bir kontra atak olabilir.
And that's been judged by the officials as offside, looking enough.
Offside. Bu sefer erken çaldılar. İkinci yarıda Gökhan Töre değişikliği gelebilir. Şöyle topu taç çizgisine doğru atsam. Atamıyorum bir türlü. Neyse, ilk yarının sonucu geldi.
1-0.
Türkiye deplasmanda Kenvin adlı takım karşısında 1-0 önde.
I think the sides look evenly matched.
Semih.
The statistics will probably confirm that.
Kim Semih? Ne alaka Semih?
It's not been dull, has it? We've had chances at either end, but difficult to call now which way it's going to go.
Sercan Yıldırım'ın golüyle. Kafam allak bullak oldu. Gökhan Töre biraz daha idare edebilir ya. Biraz daha idare edebilir. Daha sonra Bilal Başaçıkoğlu'nu geçirebilirim.
Going on the field.
Haydi böyle devam.
And this is the start of the second half.
Tevez yine geliyor Tevez. Almam lazım.
Daniel Sturridge.
Hayır, çok iyi çıktılar. Bizde. Bravo. Bizde. Bravo. Bravo çocuklar. Sakin sakin çocuklar.
Caner Erkin. Now he'll get it back again.
Çok güzel paslaştık. Çok güzel oynadık. Harika oynadık. Gökhan Töre bomboş.
They've got a great understanding, this team. Just look at the pass.
Yürü oğlum. Ah. Topu kaldırması lazımdı, kaldırmadı.
Here's Rooney. Sturridge.
Bu donmalar ne ya şimdi? İkinci yarıda.
Challenged quickly.
By the opposition. Important challenge now, just get the ball away.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Turan.
Arda Turan çok güzel yere. Haydi çocuklar.
Serkan Yıldırım.
Selçuk İnan. Sıkıştık. Sıkıştırdık.
Carlos Tevez.
Bravo, hiçbir şey yok. Olcay Şahan. Olcay, taç bizim.
It's going to be a throw here.
Taç bizim. Bir hamle gelmeli herhalde ya.
Arda Turan.
Ya Arda ya, bu kadar kötü kontrol olmamalı Arda. Momentum bu dakikalarda aleyhimize işliyor sanırım.
Emre Schürrle.
Top bizde. Yetiş. Ah Arda, durduk yere topu rakibe verdin be.
Daniel Sturridge. Schürrle! He's made the save. Here's a chance maybe.
Onur Kıvrak. Bravo Onur.
Get level from the corner.
Gökhan Töre orta alanda. Şürle korneri kullanacak Selçuk İnan orayı kontrol ediyor. Uzaklaştırın. Vurun.
He's gone for
Çok güzel. Haydi kontra atak.
the player.
Haydi çocuklar. Haydi Sercan Yıldırım. Haydi oğlum. Haydi Sercan Yıldırım.
The interception there was key, really, to the side that's defend at the moment.
Bas. Al. Olmadı. Güzel. Güzel. Biraz sakin. Bomboş.
Arda Turan. It's a quick break.
Bomboş be. Harika bir gol. 2-0 oldu. Çıkmalı bence bu golden sonra rakip oyundan. O boşluğu müthiş gördük. Olcay Şahan çıktı sahneye bu sefer. Arda Turan'ın tek topu sanırım. Sanırım Arda Turan. O kadar boşluk verirsen bizim gibi bir takıma karşı seni cezalandırırız. İzlemeyelim, daha fazla sinir olmasın. 61. dakikada 2-0 öndeyiz. Tebrikler çocuklar. Kaydık aldık işte Arda Turan en sevdiğim hamleleri. Golü yemememiz lazım arkadaşlar.
Tepe.
2-1 sıkıntılı bir skor. Biraz devam etmeliyiz böyle.
Serkan Yıldırım.
Çok güzel.
It's one back.
Bekleme. Beklememelisin.
Daniel Sturridge.
Çok güzel Semih Kaya be. Çok güzel çocuklar. Hayır. Hayır. Evet, iyi çıktık.
Serkan Yıldırım.
İyi çıktık. Biraz hızlı. Bayağı hızlı. Çok hızlı hatta.
Throw in now.
Ah be. 3 geliyordu.
Arda Turan.
Carlos Tevez.
Topu kontrol etmek o kadar zor ki arkadaşlar. Bazen yapabileceğim fazla bir şey olmuyor. Uzaklaştır.
Sturridge! Not quite that knee over the ball thing that we were coached as youngsters, Alan, was it?
Bir değişiklik gelsin ya.
No, not quite.
Gol yiyeceğiz gibi. Yani hata yapmaya başladılar. Arda çok yoruldu. Alkışlar eşliğinde oyundan çıksın. Alper Potuk'u alalım. Alper Potuk'la Oğuzhan bir yer değiştirsin. Nuri Şahin'i de oyuna alalım arkadaşlar. Onun yerine yorulan bir oyuncu var mı? Devam. Mehmet Ekici'yi de Selçuk İnan'la yer değiştirelim. Hadi böyle oynayalım. 3 orta saha, 3 yeni orta saha oyunda.
A wild slash at the ball.
Change is going to be made. The central midfield player has had a good day.
Wayne Rooney de çıktı. Yerine giren oyuncu onlarda da Callejon.
He's going to be replaced for the closing minutes of the game.
Şöyle kısa.
Yeah, this lad's got a confidence, sometimes cockiness about him.
Güzel yere.
He's really commanding on his day, and this was certainly his day.
Ah, çıldırmamak elde değil ya. Hadi abicim hadi.
It's gone out to the wingman. It's a decent challenge by the opponent.
Kontrolümüzde top out'a çıktı.
Sure, it's a goal kick. Whether the players really appreciate what's going on here with this system.
Tribünlerdeki Türkiye taraftarları görüntüde. Deplasmana kısıtlı sayıda geldik.
They're loving the situation, aren't they? Players still <laughs> trying to make sure they don't have any late slips.
Yeah, it's a party atmosphere up in the stands. They've got to make sure the players that it doesn't transfer down to the pitch, because they've still got a job to do.
Donma be oğlum. Donma bu kritik dakikalarda. Alper Potuk. Sercan Yıldırım bastı topa. Sercan Yıldırım donuyor. Anlamıyorum donduğu için. Ceza sahası dışına. Mehmet Ekici sert şutları var.
And there's a teammate free in the middle here.
Kamyon gibi. Çevirdik topu. Bir verkaç gelir mi? Bir verkaç gelir mi?
Here's an opportunity, maybe. Great opportunity.
Bir gol gelir mi? Bir gol gelir mi? Gelir tabii ki. Bu zorluklara rağmen harika bir işbirliği. İşte Olcay Şahan, Sercan Yıldırım işbirliğinde 3-0 öne geçtik arkadaşlar.
Corner first time. Real classic from him.
Tebrikler çocuklar ya. Böyle sıkıntılı bir maçta 3. golü bulmayı başardık.
To nil.
Rakip üstüme gelmeye devam ediyor. Çalımlarla gelmeye devam ediyor.
Back to him again.
Bravo. 2-2 basıyor. Ya bak Mehmet Ekici top kontrol etmiyor ya.
Control here. Quite congested midfield, but good passing from this team.
Neyse. Onlarda da hata. Evet, çıktı rakip oyundan bence. Herhalde oynamayacak. Dakika 79 oldu. 3-0 öndeyiz. Oynayacak mı bilmiyorum ki. Top bana bir anda gelebilir. Güzel bir maç oldu. Yani böylesine sıkıntılı bir maçta böylesine avantajlı bir skor bizim için müthiş.
Evet, Onur Kıvrak kontrol etti.
And it's gone all the way through to the goalkeeper.
Herhalde oyuncu değişikliği gelecek. Severim böyle rakipleri. Ne olursa olsun çıkmayan, pes etmeyen, mücadele örneği gösteren rakipleri severim. Olcay Şahan bir çalım daha attı. Olcay Şahan 4. gole gidiyoruz. Olcay en ileri. Ah, gelmedi be.
Header.
Voley patlatacaktım. Tek top Mehmet Ekici.
Nuri Sahin.
Nuri Şahin plaseleri var.
And the shot's on! Decent effort. Just off
Top Nuri Şahin'de olmasaydı mutlaka pas verecektim aşağıya ama al o topu.
Because he got some power behind the ball just on the direction.
Faul. Ben yaptım yani.
Andre Schürrle.
Aldık topu. Mehmet Ekici.
Referee Torjus Løkken.
Kim? Bravo. Top bizim kontrolümüzdeydi sanki.
Making up his mind, taking his time, nothing wrong with that.
Oyuncu değişikliği de gelmemiş. Şöyle önceden yerden atma vardı ya PES'te filan.
We're down now to the last 6 minutes. Carlos Tevez
Hadi gol yemeden kapatalım arkadaşlar.
comes in with the tackle.
Serdar Aziz günün kahramanlarından birisin. Semih Kaya'yla, Caner Erkin'le, 11 altın yürekle beraber.
Sturridge part of the starting part of that Liverpool contingent in England's World Cup squad.
Çok iyi çıktık. Büyük boşluk var. Çok güzel yere. Tek top. Ah.
Jose Callejon.
Müthiş. Müthiş hamle.
Mehmet Ekici.
Evet.
In it goes.
Sercan.
Here's the volley.
Ah.
Not a decisive save. He hits it.
At.
Must be.
<laughs> At. Alper Potuk. 4 oldu, 4. Alper Potuk keman çalıyor tribünlere. Allah'ım yarabbim, söyleyecek söz yok.
Really did. Now the keeper's pulled off a really good the help of his defenders.
Avuta atıyordum az kalsın. Dakika 90. Yine aynı şeyi yaparsan sen oynama bu oyunu ya.
By 4 goals to 0.
Yine aynı şeyi yaparsan hadi 5 gelsin bari. Madem öyle. Rakip de aynı şeyi yapmaya çalışıyor ha. <laughs> Rakip de anladı. Anahtar tek top. Aynı şeyleri yapmaya çalışıyor. Gitti. Bomboş. Ah.
Jose Callejon.
Biraz daha sakin oynasam sanırım bulurdum ya 5'i. Ters çalım atacak. Serdar Aziz harikasın. Zafer bizim oldu. Tebrikler çocuklar. 4-0. Yuvalanıyor kendi evinde Kelvin adlı takım ama bu 11 altın yürek 4-0 galip gelmeyi başardı.
Across that awful time relegation line. So
Ultimate Team'e verdiğimiz ara bize yaramış arkadaşlar.
disappointing.
Feel it when you look at the table. It's For morale within the camp.
Daha sakin oynamayı öğrendik. Daha akıllı oynamayı öğrendik. Ya her zaman paslaşan taraf bizdik. Pas yapıyorduk ama biraz daha böyle offline'dan sonra online'a geçmek, aklı başında bir futbol sergilemek işimize yaramış. Evet, Arda Turan 8.0, maçın oyuncusu Olcay Şahan 8.9'da 2 gol. Sercan Yıldırım'ın golü var. Perdeyi açan gol Sercan Yıldırım'dan geldi. Alper Potuk 1 gol ikinci yarıda oyuna girmesine rağmen. Tebrikler çocuklar. A'dan Z'ye hepiniz harika oynadınız. Söylenecek söz yok. 4-0 kazandık. Daha farklı da olabilirdi. İlerliyoruz. Artık son 3 maç. 2 galibiyet alırsak Division 3'teyiz. 3 galibiyet alırsak kupayı alarak Division 3'teyiz. Yine tadımlık bir bölüm olacak bu. Bu bölümün sonuna geldik. Altının biraz yükselsin, coin'in biraz yükselsin. Elimdeki oyuncuları rotasyon yapabilirim, değiştirebilirim, yeni transferler yapabilirim ama dediğim gibi iyi giden takım bozmak istemiyorum. Zaten buraya kadar bu takım geldi arkadaşlar. Harika galibiyetler aldığımızı hatırlıyorum. Division 5'te 6'da 6 yaptığımızı hatırlıyorum. Division 6'da 7'de 7 yaptığımızı hatırlıyorum. Bu takım istedikten sonra çoğu şeyi başarır. Bizim için yüzdelerin önemi yok. 69'lar, 67'ler. Sadece Türk oyuncular olsun yeter. Bir bölümün sonuna geldik. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Daha fazlası için beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Aboneyseniz de sevdiklerinize kanalı tavsiye edebilirsiniz. Kırmızı Kep'i tavsiye edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.